Merhaba, merhaba arkadaşlar. İşte karşınızda Ejderha Prensi yeni serisi sunmak sizin için bir onurdur. Karşınızda Dragon King, Ejderhaların Kralı serisi. Ejderha Prensi serisinin bir devam serisidir bu. Büyük, burada gördüğünüz gibi Zin ve Adam'ı görüyoruz. Yani onların büyümüş hallerini. Yani bunların böyle durmaları nedeni Zin'in daha fazla sorumluluk alması nedeniyle. Çünkü genç yaşta Ejderhalar Kralı oldu. Ve tüm ejderhaların yönetiminden sorumlu oldu. Ejderhaların baş ejderhalar, ejderha kralları yenildikleri için onlara fedakarlıkları sayesinde hayatta kaldılar. Ama Zin'in sorumlulukları onun daha ciddi biri. Adam'a görünce Adam büyük ihtimalle daha güreşine ve tarzına bakılırsa bir savaşçı, savaşa hazır bir savaşçı gibi giyinmiş. Kısaca Eravus'un dönüşü için. Bu seride Eravus'un dönüşü konu olacak. Yani Eravus'un dönüşünü. Eravus tekrar geri dönecek ve bildiğiniz gibi seride bildiğimiz gibi yıldız harfleri yok edilseler bile bir yıldız sisteminin yıldızların hizası ve aradan geçen günlerden, haftalardan sonra, 2 hafta sonra geri dönüyorlar kısaca. Yani Eravus'un sadece hazırlık, onları kalıcı olarak gelmediler. Yani Eravus'u zaman kazandılar kısaca. Ve onun sadık yardımcısı şimdi Claudia'yı ele alırsa Claudia büyük ihtimalle Erebus için ordu toplayacak yani. Bir sonraki planı için. Ve Ralia ve Calium'u bu Claudia'nın peşine düşecekler. Claudia büyük ihtimalle Erebus'un bulacak kişi olacak. Büyük ihtimalle Erebus için sadık adamlar toplayacak. Diğerine geçelim. Tahtlara bakırsak detaylara Adam'ın bir tahtta oturduğunu göreceğiz. Biri kısa bir taş, diğeri de uzun bir taş. Büyük ihtimalle bu zil aralarındaki yönetim farkı, yönetim eşitlik ya da Calium ve Adam'ı temsil ediyor olabilir bu taşlar. Yani bu taşlardan biri bu büyük taşlardan da kısa yani. Ya da kral ve kraliçeyi temsil ediyorlar. Yani bir diğerine geçersek. Burada kılıç detayını görüyoruz. Yıldız kılıcını, yani yıldız harflerini öldürebilen tek nihai eser yani. Ve kırmızı bir taşının kırmızı olduğunu görüyoruz. Büyük ihtimalle bu Adam içindeki karanlığı temsil ediyor yani. Eravus'ta olan intikam arzusunu. Eravus tüm krallıkları mahvediyordu az daha.
Ve büyük ihtimalle bizi bu seride bekleyen tek şey Calum ve bir bebek sesi geliyor. Ya bu büyük ihtimalle bu Erebus'un bebeği ya da Adam bir Calum öldürmüş olabilir büyük ihtimalle. Tahminen yani. Büyük ihtimalle o bebek ve fragman tanıtım serisinde gördüğümüz o bebek sesi büyük ihtimalle Erebus olacak gibi. Yani yine doğmuş olabilir ama bir bebek formunda olacak gibi. Ve diğeri de ya da o bebek Calum ses büyük ihtimalle bu varis temsil edecek gibi. Yani kısa tat bir varis temsil edecek gibi. Yani Adam kraliçesinde tatlında bir varisi Calum kısaca. Büyük ihtimalle bu Calum'un çocuğu olacak gibi. Rayla olan ilişkilerini hesaba katarsak. Ve büyüdüklerini de. Ejderha Kralı serisi ne zaman çıkacağı belli değil ama çıktığı zaman inceleyeceğiz bölümde. İncelemeye çalışacağız. Gördüğünüz buraya kadar da sağ.